Sevdiklerinize keşke dedirtmeyin. Keşke çektirseydi, keşke yaptırsaydı gibi yakınmaların günümüzde artan kalp krizlerinden sonra ya da ani ölümlerden sonra olmasının faydası yok. Yakınlarımız, sevdiklerimiz bizim için ömür boyu yaşam süresince sağlıklı bir şekilde bizlerle beraber olsunlar istiyorsak onların kalp sağlıklarına dikkat etmemizde fayda var. Kalp sağlığını etkileyen stres, hipertansiyon, obezite, yüksek kolesterol gibi birçok rahatsızlığın önceden kontrol altına alınması şartıyla özellikle genetik riski olan, yani ailesinde kalp krizi geçirmiş ya da ani bir şekilde ölüm yaşamış olan bireylerin kendilerine dikkat etmesi lazım. kırk yaşından sonra bu risk gruplarına sahip bireylerin mümkün olduğu kadar bin yüz elli iki kesitli bilgisayarlı tomografi ile yaklaşık on on beş saniyelik bir işlem ile koroner B T anjiyografi ya da sanal kalp anjiyosu dediğimiz bir görüntüleme yöntemine girmesini öneriyoruz. Bu görüntüleme yöntemi gerçekten bebe dozunda çok düşük bir radyasyonla çalışan, düşük kontrast madde kullanımıyla yapılabilen, kalp atış hızı kaç olursa olsun net bir şekilde görüntü verebilen, nabzı düşürmek için ilaca ihtiyaç duymayan yüksek görüntü kalitesinde bir cihaz. Burada B T F F R dediğimiz ya da İngilizce ismiyle C T F F R dediğimiz bir yöntemi de kullanarak koroner arter hastalığı olan hastalarda varsa tıkanıklıkların ciddiyetini değerlendirmek ve tedavi planını belirlemek için doktorlarımıza yardımcı oluyoruz. Bu yöntem hastalarımızın gereksiz invaziv ya da girişimsel işlemlerden kaçınmasına olanak tanıyor ve daha doğru bir teşhis sağlıyor. Kalple ilgili şikayeti olan ya da risk faktörüne sahip olan hastalarımızı bin yüz elli iki kesitli bilgisayarlı tomografi ile koroner B T anjiyografi ya da sanal kalp anjiyosu dediğimiz görüntüleme yöntemine bekliyoruz efendim.